Hemen şurada bir değişik bir kayamız var. Onu bir görelim bakalım. Neredeydi bu kayamız? Hemen şurada. Bir kapama gibi gözüküyor. Ama şöyle bir yakından inceleyelim bakalım arkadaşlar. Çok enteresan bir taş. Şöyle bir yakından bakın. Şurası kesik gibi veyahut da şurası üstünde bir şapka gibi duran bir yer. Bir kapama gibi gözüküyor. Ama tabi alt tarafı kırılmış gibi. Şöyle bir bakın. Bu büyük bir taşınmaz kaya. Burada eskide insanlar eşyalarını da saklayabiliyorlardı. Ve hemen yanı başında bir yer daha var. Oraya da bir bakalım. Şöyle değişik bir kayamız daha var. Burası da üçgen şeklinde bir kaya. Şu yan tarafta da bir bakalım. Daha da net gözüküyor. Bakın hemen şu üst tarafı. Şu sonradan monte edilmiş. Yakından göstermeye çalışayım. Evet. Üstündeki şöyle bir oyma var.
Hemen şu ilk gördüğümüz kapama kayamızın yan tarafında. Şöyle güzelimsi de bir manzarası var. Hemen biraz daha kamerayı kaldırdığımızda çok değişik meyve türleri de var. Bir tanesini bir alalım bakalım. Ve yolumuza devam edelim. Şöyle enteresan bir yol. Güneş biraz karşıdan vuruyor arkadaşlar. Yukarı doğru çıktıkça başka şeyler de göreceğiz dostlar. Bakın hemen şurada bir tane kayamız var. Şöyle bir değişik oyması var. Bakın hemen. Tabii bunlar dostlar çok eskide kalan kayalar olduğu için buralarda eski insanlar eşyalarını saklıyorlardı. Buralarda da tabii işaretler bırakıyorlardı. Burası da onlardan bir tanesi olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü yüksek bir tepe. Eski insanların en çok sevdiği yerlerden bir tanesi. Şöyle güzelimsi bir manzarası var. Ve hemen burada çok enteresan bir yer daha var. Bakın şurası bir yıkık temel yeri gibi gözüküyor. Şurada da çok değişik bir giriş var. Hemen girişin yanında da basamaklar var. Çok net gözüken basamaklar. Şöyle bir yakından göstereyim. Ta net gözüksün diye. Bakın. Basamakları tek tek sayabiliriz. Tabi bunlar kullanılmış, artık yıpranmış. Zamanla artık öyle olmuş ki Değişik bir hal almış. Hemen şu giriş dediğim yerde şurası. Şurada muska şeklinde bir yer var. Şu basamaklardan yukarı çıkmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, ne kadar net çıkılan bir yer. Ve hemen şu muska dediğimiz yere bir bakalım. Şurada hemen bir oyması var. Evet. Şu eski tarihi basamaklardan tekrar inelim. bir, iki, üç, dört ve beşinci basamak. Hemen karşısında şöyle bir yer daha var. Yaklaşalım dostlar. Büyük kayalıklı bir yer. Orayı da görmeden geçmeyelim dedim. Tabi aralarına kadar pek girmek istemiyorum. Çok kalabalık ama değişik bir dizayn var burada. Bakın. Enteresan bir yer. Şurada bir kayamız var dediğimiz kaya şu arkadaşlar. Bakın o kadar değişik duruyor ki. Şöyle bir yandan görün. Tabi güneş izin vermiyor ne kadar. Şöyle bir kapatmaya çalışayım. Bakın. İki kaya birbirine yapıştırmış gibiler. Altında neler var? Şöyle bir göz atalım. Genelde biliyorsunuz böyle yerlerin eşyaları varsa bile altındadır. Hemen şurada da bir yer var. Evet. Bir de şöyle güzelimsi bir manzarası var. Arkadaşlar biliyorsunuz amacımız doğayı gezmek. Eski yerler varsa onları görmek. Gerçekten eski kalıntılar varsa bunları görüp siz dostlarıma göstermek. Böyle yerlere zarar vermek değil dostlar. Böyle yerleri korumak lazım. Tabi gezdiğim yerlerde de böyle güzelim yerleri gördüğümü siz dostlarımla paylaşıyorum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış kimse bilemez. Amacımız birlikte böyle güzelim doğayı gezmek, açılmak. Sizler için şöyle gizemli yerleri, güzel yerleri çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip kanalıma abone olursanız, destek olursanız böyle güzelim videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.